İşlemciler kendisine verilmiş olan görevleri işlemekle görevlidir. Ve bu görevler işletim sistemi sayesinde, yani kullanmakta olduğumuz Windows ya da Linux gibi işletim sistemleriyle işlemciye gönderilir. Ee, işlemcilerin performansını belirleyen kriterlerden biri megahertz değeridir. Hertz aslında e, bir işlemin bir saniyede ne kadar tekrarlandığını ifade eder. Örneğin e, piyasada bugün araştırma yaptığımızda üç gigahertz denen bir işlemci için e, saniyede üç milyar komut işlediği söylenebilir. E, aslında aynı nesil olan işlemciler için e, hızın, yani gigahertz değeri birbiriyle kıyaslanıp performans hakkında tahminlerde bulunabilir. Fakat işlemcilerin ailesi değiştiğinde ve markalar değiştiğinde, çünkü iki çekirdekli, dört çekirdekli birçok model var. E, aynı sınıfta olan işlemcilerin e, megahertz değeri önemli. İşlemciler bilgisayarın performansını etkileyen en önemli bileşenlerden biridir ve fiyatları bin dolar seviyesine kadar uzayabiliyor. Ve görmüş olduğunuz şekilde e, çok da büyük, hani verdiğiniz para nereye gidiyor diye düşündürecek teknolojiler. İşlemci soketleri anakartın üst tarafında ortalanmış şekilde yer alıyor. E, bunu takması da fazla zor değil. Bu da anakartların e, tipine göre değişiklik gösteriyor. Intel ve A M D anakartlar için işlemciler farklı yapıda olduğu için soketler de farklı şekilde. Örneğin elimizdeki işlemci Intel'in L G A yedi yüz yetmiş beş standardına uygun. L G A yedi yüz yetmiş beşin anlamı da e, bu işlemcinin yüzeyinde yedi yüz yetmiş beş tane temas noktasının bulunması. Soket de aynı şekilde işlemciye uygun yapıda. Şöyle baktığımızda burada da ayak sayısının yedi yüz yetmiş beş olduğu görülüyor. İşlemci soketi takmak içinse ilk başta şuralarda yer alan tırnaklara dikkat etmek gerekiyor.
Sokette de zaten yanlış takma şansınız yok. Tek bir doğru, doğru var. Ayrıca gördüğünüz gibi burada bir tane koruyucu yapı var. Bu yapı işlemcinin sokete sabitlenmesine ve e, oynamamasını sağlıyor hiçbir şekilde. Çünkü daha sonrasında işlemcinin üstüne soğutucu bir fan ekleniyor. Fanın yarattığı titreşim de işlemciyi yuvasından oynatmaması için ya da çalışırken belki diziniz çarpabilir, ayağınız çarpabilir. İşlemcinin zedelenmemesi için bu şekilde işlemciyi sabitlemeniz gerekiyor. Bilgisayarlarda sistemin temelini anakart oluşturuyor ve anakartın hangi işlemcileri desteklediği de kitapçık, beraberinde gelen kitapçıktan öğrenilebiliyor. Örneğin görmüş olduğunuz sistemde Intel'in L G A yedi yüz yetmiş beş yapısındaki bir işlemcisi ve ona uygun bir anakart var. Elimizde olan başka bir anakarta bu işlemciyi takmayı deneyeceğiz. Öncelikle işlemciyi yuvasından çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi işlemcinin altındaki yapı ve soket birbirine uyumlu yapıda. Elimizdeki anakart ise bir A M D anakartı. A M D işlemcileri için tasarlanmış ve dikkat ederseniz soket yapısı da biraz önceki baktığımız anakarttan daha farklı. Intel işlemci A M D anakarta uymayacağından dolayı gördüğünüz gibi hiçbir şekilde tutturma şansınız yok. Anakartınızın hangi işlemcileri desteklediğini öğrenmek için beraberinde gelen kitapçığa bakabilirsiniz. İşlemcinin hızlı olması daha çok oyunlarda, multimedya ve video uygulamalarında önem teşkil ediyor. Örneğin günlük yaşantısının büyük bir çoğunluğunu internette geçiren birisi fazla işlemci gücü duymayacak. Belki de işlemcisinin sadece yüzde yirmilik bir kısmını gün içinde en fazla kullanacak. Ama iş satın almaya geldiğinde sürekli en iyi işlemci, en iyi işlemcili bilgisayarlar satın alınmak isteniyor. E, fakat günlük kullanımda iş böyle olmuyor. Kısacası o işlemcilerin parasının karşılığı tam anlamıyla verilmemiş oluyor. Ofis ortamında kullanılacak bilgisayarlarda da işlemci seçiminin o kadar fazla bir önemi yok. Çünkü genelde rutin işler e-mail kullanmak, e, messenger kullanmak ya da e, yazı yazıp baskı almak gibi sınırlı. İşlemcinin asıl olarak kullanıldığı noktalar daha önce de söylediğimiz gibi oyunlar için geçerli, videolar için geçerli ve multimedya uygulamaları için geçerli.